Öyle göründüğü gibi değildir. Altın gibi bir kalbi vardır.
Kimin, Ferhat'ın mı?
Ferhat'ın elimde büyüdü sayılır. Dışarıdan bakınca sert, acımasız, duygusuz biri gibi gözükür. Ama asla öyle değildir kızım. Acımasız biri gibi mi görünüyor sana?
Yok, görünmüyor öyle biri o.
Bir daha bak duygusuz dediğin adama. Belki o da kırıldığı için kırıyordur. Belki incindiği için incitiyordur.
Ben ona bir şey yapmadım.
Belki. Belki de sen anla diye böyle yapıyordur. Doktor değil misin sen?
Evet.
Tahlil yaparken binlerce kez çaba gösteriyorsun da bir insanı tanımak için bir kez mi bakıyorsun? İnsanları yaftalamak kolaydır kızım. Göz yanıltır, akıl şaşırtır. Gönül gözünle baksana. Gönül seni asla yanıltmaz kızım. Belki o da kırıldığı için kırıyordur. Belki incindiği için incitiyordur. Belki de sen anla diye böyle yapıyordur.